O ürün görünmezlik kalkanı çok garip bir şey olsa gerek. Şöyle, nerede o? Bu Polonya'dan geldi ve ışık kırılımıyla alakalı olarak bir görünmezlik yarattığı söyleniyor. Şunu ucundan çeker misiniz? Evet, işte burada. Belki hatırlayanlar olur, seneler önce, herhalde bir üç dört sene önce şu kadar kartlar tanıtmıştım. O kartlarla işte elinizdeki kalemi yok ediyordunuz. Kalem duruyordu, el yok oluyordu falan. İllüzyon videosuydu. Buraya bir yere koyar Serkan, görürsünüz. Şimdi onun büyüğü. Önce biz bunu bir peel me diyor. Şurada soy beni diyor. Gördün mü Seko? Peel me. Soy beni. Boyum yetmiyor. Nereden tutam soyam? Yatırıp soyayım. Bak burada başka şeyler de var. Bunları da kullanacağız herhalde. Step one. Remove the colored plastic membranes from the smooth side, rear of the part A and both sides of parts B and C to reveal the clear plastic. Çek işte bunu diyor, soy diyor. Çok uzatmış. Tornavida göndermişler. Plastik vidalar göndermişler. Çünkü ayaklı bir şekilde kullanılabiliyor. Oh, tamam. Bunlar ayaklar. İşte kurduk o yan düzenekler dik durabilmesi için. Mesela şu an sizin gördüğünüz çim ve arkadaki duvarın bir böyle şekil değiştirmiş hali gibi, değil mi?
Sanki mozaik atmışsın gibi.
Mozaik atmış gibi. Şu an neredeyim?
Şu an belden yukarın görünüyor abi.
Gözükmüyor değil mi? Yani o çimde yokum. Yakınlaşınca,
Senin siyah pantolonun bir yayılması var ama belirgin değil.
durunca gidiyor.
Ne olduğu seçilmiyor bu arada.
Seçilmiyor. Şimdi kayboluyorum tamamen.
İyice gitmen lazım geriye.
Nasıl?
Evet, yoksun şu an. Yani uzaklaştıkça iyice kayboluyorsun. Tamamen git abi. Yok. Alakası yok.
Değil mi? Görünmezlik kalkanı işe yarıyor. Çünkü üzerindeki tırtıklı yüzey sayesinde ışığı kırıyor ve arka tarafla ön tarafı birbirine karıştırıyor gibi bir durum var. Ama bence biz bunu gidelim daha büyük bir şeyleri, mesela tarihi bir yerleri yok etmeye çalışalım. Tarihi bir yer dedik ya, en tarihi yere gelelim dedik, Kız Kulesi'ne. Ya çok fazla bilgi var. Milattan önce dört yüz yıllarında yapılmış diyen var. Milattan önce yirmi dört yılında yapılmış diyen var. Yani milattan önce olduğu kesin. Şimdi burada duruyor. Kaybedeceğiz. Kayboldu mu? Bırakmaya korkuyorum ya. Şöyle yapayım, tamamen arkasından çekildim. Yok olmuş gibi görünüyor mu?
Ben göremiyorum şu an.
Kız Kulesi'ni yok ettik. Ya şimdi bunun mantığını anladık. Şimdi daha güzel açılardan bulalım. Yok olmasını görelim. Birçok şey yaptık. Kapalı yerde, açık yerde, yeşilde, duvarda, gride, denizde tarihi bir şeyi yok ederken birçoğunda işe yaradı.